Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kasman listesi yapıyoruz ama güç. Burada çok güzel şeyler yazdım. Buraya A ayıp güçlü yazdım. <laughs> Acayip güçlü yazamadım. Yanlışlıkla oldu. Burayı acayip güçlü olarak görün. Acayip güçlü yani. <laughs> Acayip ayıp güç. Ayıp güçlü oldu. Şimdi sekiz bit. Güç sıralaması bu arada ha. sekiz bit. Yukarıya bir tane daha katman koyacağım. Ekledik. Yeni. Buraya da buraya da çüş yazalım şöyle. Yanlış. Oğlum o harfle ya. Ya yeri elime tüküreyim. Heh. Çüş. İki şey yazalım. Çüş. Aç. Düş. Düş oldu. Çüş. Olmadı. Lan gel aşağı. Çüş. Heh, şimdi oldu. Hmm. sekiz bit. Şimdi o kadar da güçlü. Abi. Çüş dedim buna.
Düzgün konuşalım. Kibar olalım.
Şş, tamam.
La ilahe illallah.
Tamam. Neyse. Buraya en üste koyuyoruz. En üst. Yani bunu yani var ama yani. Bunu gerçek hayat gücüne bağlıyoruz şu an. Oyun gücü de hafif var ama gerçek hayat gücü. Çüş. E koyuyorum bunu. Bir tık fazla mı büyük koydum neyse. Amber. Yani bir insan gücünden iki kat daha güçlü ama sekiz bit kadar değil. Eş. Gerçek hayat insan gücünde yani. <laughs> Yok. Yani kötü kalkmasın kardeşim. Neden? Çünkü kafamıza kürek vuruyor. Bir. Ama yani o yüzden insan gücünde derim. Bir de robot.
Bir de robot ya. Sıkıntı. Robot ya. Bir de üstüne bomba fırlatıyor. Yani normale koyabilirim ya. Barley. Yani götü kalkmasına koyarım ama zehir vuruyor. Üf. E koyarım gerçek hayatta. Ama yani normal. Bir. Yani götü kalkmasın. <laughs> Belle elektrik fırlatıyor şimdi. Jesse ile aynı güçte değil. Acayip. Üf. Bibi. Hmm, yani B'ye koyduğum gibi B'ye koyduğum gibi yani götü kalkmasın. Bu. Bu. Ne çüş değil ama. Hani ay, üf. Üf. Brock. Bombacı mülayim. <laughs> Yani Amber'le aynı katmana koyarım gerçek hayatta. Bu. Oha. Şuşe koyarım bunu. Alo. Ben oraya koymak istemiyorum. Çüş çüş. O yüzden buka basmayı unutmayalım. Bas. Bas adamdır. Bo bas diyorum. Buz. Nasıl okuduğunu yorumlara yazın bu arada. Bak yazılışı değil. Nasıl okunduğunu yazın. Ya her yani insan gücünde ya. Byron. Şimdi beni normal bir genç dersen hani götü kalkmasın. Neden? Çünkü bize iyi iyi bir yaşlı bir de üst üste. İnsanla dövüşürse zehir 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 yapar. Şapla kafasına, ondan sonra koca koca hastaneye götürür yani. Zehir zamanla etki eder. O yüzden yani götü kalkmasına koyalım. Şimdi Carl. İnsan gücünde kardeşim yani. Colt. <laughs> Acayip güçlü. Tam çüşe mi koysam? Çüş. Tamam çüş. Colette. <laughs> Kalp atıyor, hiçbir şey yapamaz. İkinci olarak ultisinde bana koşar, tam koşarken benim yaşımda bir neredeyse. Tam koşarken böyle şapla vurum kafasına, bayılır gider. Ben bile inerim yani. Crow. Yani normal. Daryl. Yani bunları da çüşe koymak lazım şimdi. Onlar çüşe koyalım yani. Boyu niye aşağı ettim lan ben az önce? <laughs> Çüşe koy.
Mortis. Şimdi kafamıza kürekle vurur ama yani ama vampir bir sıkıntı. İkincisi de yani vampirler ölümsüz müydü? Neydi amına koyayım? Üf. Yani üf üf diye okudum. Edgar. Bruh. Bruh. Edgar. Kan. Edgar. Yani ben bile inlerime koymayacağım. İnsan gücünde. En azından atkısı var. Havali mameli. M. Mal olmasa da yani götü kalkmasın. <laughs> Gene aynı şekilde. Frank. Abimiz de Frank. Mortis de aynı. Yok, Mortis'ten şu Mortis'in abisiydi değil mi lan bu? Evet, Mortis'in abisiydi. <laughs> Mortis'in abisiydi Frank. Kimse iddia edemez. Frank Mortis'in abi ya. Abisi valla. Gel. Yani götü kalkmasın. <laughs> Ben bir yenerime koyamam yani insan gücünde diyelim buna. <laughs> Kar fırlatıyor lan. Kar fırlatsa canım acır sadece ya. Canım acır sadece. Ama özel gücü yani özel gücü kar fırlatması. O yüzden yani götü kalkmasına koyabilirim. Cin. Yani götü kalkması mı yok. Crow'u aynı yerde koyamam. Dur ben Crow'u şuraya koyayım. Bunu buraya koyayım. Heh, daha mantıklı şimdi. Yes. Glif. Buraya. <laughs> Ben bileğlerime koyamıyorum. Ama insan gücünde. Jackie. Yani insan gücünde. Jackie. Neyse. Bir an karıştırdık. Ben bu ben bunların isimleri karıştırıyorum ya. Ama yani normal.
Çocuk olduğundan yani götüne kalkması koyabilirim ama elektrik atıyor. Yani elektrik atıyor. Şimdi bir de ne bi bi diye vuran tareti var ya. Siktir yani. Aa, siktir. Acayip güç. Onu çüşe koyarım. Gerçekten çüşe koyarım. Çüşü hak eden bir kardeşimiz. Yani hem üç çok fena bıçak fırlatıyor ninja böyle. Bir de hem de ışınlanma gibi bir özelliği var. Işınlanma gibi diyorum çünkü yani görünmez olmak ışınlanmaya çok yakın bir özelliktir. Gerçekten. Uh. Yani insan yani götü kalkmasın. Yani götü de kalkmasın. Max. Max kendisi bu arada. Hayır geri zekalı. İsmin neydi? Sen değil. Seni koymayacağım katman listesine. Senin de senin sıran değil. Nerede lan o? Neredesin lan? Acayip güçlü. Hazır gelmişken koyayım ya. Acayip güçlüye koyayım yani. Ben bile inerim. <laughs> Şaka şaka. Max'i çüşe koyarım. Hem böyle çok hızlı ya. Böyle brrrr kaçar benden, bir de brrrr brrrr sürekli mermi fırlatır kaça kaça. İçimden geçer ya. İçinden geçer zaman. Dynamike. Yok bence bunun ismini bomba Türk yapısı Türk yapımı olsaydı bunun karakterinin ismini kesinlikle Bombacı Mülayim yaparlardı. <laughs> Kesinlikle bu arada. Kesinlikle Dynamike yapardı. Yani kesinlikle Dynamike olurdu. Götü kalkmasına koyalım. Normalde koyalım. Normalde yeter yani sana. mister P. mister P miydi lan? <laughs> İsmini unutabiliyorum arada sırada bu karakterin. Nasıl nasıl amına koyayım mister P. Tamam mister P'ymiş. Bunu iş adamı penguen yani. Bunu tabii ki de nereye koyuyoruz? Yani kötü kalkmasın. <laughs> Nani. Acayip işte. Son kategoriye de, kategoriye de çıkamaz. Nita. Hmm. <laughs> Ayısını gönderip böyle ben ayısı herkesi döver. O sırada sadece bıklar. Yani acayip güçlüye koyuyoruz. Pem. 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 Yani götü kalkmasın <laughs> Pem'in de. Zaten koskoca koskoca götü var, nasıl kaldıracaksa elli kilo vallahi. elli kilo götü var yemin ederim. Penny.
Yani kötü kalkmasın. Korsan olduğumdan diyorum. Şimdi gelir siker bizi. Saç ne alaka lan? Saç nerede? Ne alaka? Neyse. Piper. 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 Pırra. Pırra. Uzaktan e, sniper vuruyor ama sniper yakındayken içinden açam çıkarım ama. Yani uzaktan bizi tekler. Acayip güçlü diyelim buna. Bu arada listede gaz yok. Sam yok, Sam. Gazda oyuna eklenmedi. Sam, Sam eklendi bu arada. Brawl Stars'a güncelleme geldi. Güncelleyin Brawl Stars'ı. Ben oynayamıyorum. Ben bile yenerim, hiç kimse gel. O gitarı alırım. Göğsüne sokarım yani. Ben bile yenerim. El Primo. Aa, bla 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 bla. El Primo yani. El Primo yılların güneşçisi. Şaban'dan daha güneşçi amına koyayım. Şaban da güneşçi. Şaban da iyi güneş yapıyor. Yok, yılların dövüşçüsü. Yani acayip güçlüye de çıkmaz o kadar güçlü dövüşçü de. Öf. Eko Rico. O toplarını alırım. Sana fırlata fırlata. Fırlata fırlata. Ama da çakmam vururum sana, tamam mı? Yetişkin birini kolayca yenebilecek şey bir insan gücünü robot diye buraya koyuyorum yani. Koymazdım ben. Ben bile yenerim koyardım ama. Eko nerede lan? Eko! Rico! Özür dilerim Rico. Gitme bir yere. Rico nerede lan bunu koyayım? Rico nerede lan bunu koyayım? Rico nerede lan? Rico! Heh. Ben bile yenerim. Yani bir robot olduğundan bir insan gücünde diyelim. O da siker gücü yani. Ama yani normalde koyarız. Atlayrav ikili şunu atıyor amına koyayım. Özel gücünü hatırlamıyorum. He, kalkan uçtu kendine. Bir tane kalkan fırlatıp meteor fırlatıp gidiyor yani. Acayip güçlü değil ama üf. Hep bir moyla aynı katman.
Yani insan gücünde diyelim buna da. Ama yok, ben bile yenerim. Oğlum o bana kum fırlatana kadar uyur amına koyayım. Kum da yani en fazla canımı acıtır böyle. Ah, gözüm ananı gözüm yandı. Ah, yaparım yani. O uyudu zaman şapla vurun kafasını ölür amına koyayım. Şöyle. Oo. Piper'la aynı güçte. Lola. Lola ne fırlatıyor amına koyayım. Mücevher hiç kimse veremez. Ultisi neydi? Kendisinden bir tane daha yaratıyordu. Ama insan gücünde mi desem? İnsan gücünde işte ya. Spike. Adam ölümsüz. Bir insan yenemez bunu. Vurur amına. Bir de bir fırlat. Şu koy. Şu.